Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle basit harmonik hareket temel kavramlar üzerinde 11 tane soru çözümü yapacağız. Önce temel kavramları halletmemiz lazım. Şimdi bugün neyden faydalanıyoruz? 3, 4, 5 Yayınları AYT Soru Bankası'ndan faydalanacağız. Şimdi bakalım ilk sorumuzda. KL noktaları arasında basit harmonik hareket yapan bir cisim R noktasını ok yönünde geçtikten 20 saniye sonra O noktasından ilk kez geçiyor. Buna göre periyodu nedir demiş, noktalar arası uzaklıklar eşit. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Biz K, O, L arasında K'dan başlayıp tekrar K'ya geri döndüğümüzde, yani K, O, L arasında basit harmonik hareket yapıyorsak bu K'dan başlayıp tekrar K'ya geri dönmemiz bir tam periyottu. Şimdi bu uzaklıklar eşitse K'dan O'yu T bölü 4, T bölü 4, şu aralıkları T bölü 4 sürede alıyorduk. Doğru mu? Daha sonra ne yapmıştık? Şunları şöyle birer tane daha bölmüştük. Şuraya dikkat edin. Bakınız bu uzaklıklar ne olacaktı? Eşit olacaktı. Şimdi basit harmonik harekette şu içleri alma süremiz 2T, dışları alma süremiz şurası denge noktası 2T T diye yaptığımızda ne yaptı bakınız, bir periyodumuz 12 tane küçük T yaptı. Küçük T dediğimiz şey ne oldu arkadaşlar? T bölü 12. Demek ki biz şu içleri T bölü 12 sürede, dışları da ne yapıyormuşuz? Bakın T bölü 6. Bundan sonra hep böyle diyeceğiz. İçleri T bölü 12 sürede, dışları da T bölü 6 sürede alıyoruz dedik. Şimdi bakalım diyordu ki sorumuzda R noktasından ok yönünde geçtikten 20 saniye sonra. Şimdi bakalım ok yönünde şöyle yazdık. Burası neydi? Dış. Dışlar T bölü 6. Yine bir T bölü 6. O noktasına gelinceye kadar yazalım. Burası da ne oldu? Bakınız T bölü 12. Bu T bölü 6, T bölü 6 ve T bölü 12'nin toplamı 20 saniyeymiş. Bana bunu söylüyor. T bölü 6, T bölü 6 topladık. 2T bölü 6'dan T bölü 3. Ne var elimizde? T bölü 12 var. 4 ile payda eşitledik. 5T bölü 12 neymiş? 20. Şimdi 5 ile 20'yi sadeleştirdik. 4. Periyodumuzu kaç bulmuş olduk? Bakınız 48 saniye. Cevabım C seçeneği oldu. Devam edelim bakalım sıradaki sorumuz. Bir yayın ucuna bağlı cisim KL noktalar arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş bize. Şimdi bakıyorum. K noktasından O noktasına doğru giderken cismin kinetik enerjisi artar. Yine en klasik sorularımızdan. Şimdi arkadaşlar önce bütün bilgileri yazalım. K noktası, O noktası, L noktası. Şimdi denge konumundayken bizim hızımız maksimum. Bu kenarlarda ise hızımız neydi? Sıfırdı. Bu hızın maksimum olduğu yerlerde kuvvet ve ivmemiz minimum, yani sıfır. Buralarda ise kenarlarda kuvvet ve ivmemiz neydi? Maksimum idi. Şimdi bakalım.
K noktasından O noktasına. Burası denge noktamız, yani hızımız burada maksimum. K'den O'ya giderken hızımız artar. Hızımız artarsa neyimiz artar? Kinetik enerjimiz artar. Doğru. O noktasından L noktasına giderken ivmesi azalır. Bakın O'dan L'ye gidiyoruz. O'dan L'ye. İvmenin ve kuvvetin maksimum olduğu yöne gidiyoruz. O yüzden yanlış. L noktasından O noktasına doğru giderken bakınız L'den O'ya bu tarafa doğru gidiyoruz. Yayın geri çağırıcı kuvvetinin büyüklüğü azalır. Aynen öyle. Hızın maksimum olduğu denge noktasında kuvvet ve ivmemiz minimum idi. O halde doğru cevap seçeneğim C olmuş oldu. Şimdi devam edelim bakalım. Diyor ki bir cisim KL noktaları arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre cisim S noktasından ok yönünde geçerken harekete ait hız, ivme ve kuvvet vektörlerinin yönünü gösteriniz. Şimdi hemen notlarımızı yazalım. Kuvvet ve ivme vektörü, kuvvet ve ivme vektörü her zaman denge noktasına bakacak. Yani denge noktasına doğrudur. Denge noktasına doğrudur dedik. Hız vektörümüz ise her zaman hareket doğrultusundadır. Şimdi bakın son 3 yıllık ya da 2 yıllık, 2-3 yıllık <coughs> pardon ÖSYM'nin BHH sorularına baktığım zaman zaten bunları soruyor. Yön hangi tarafta hareket etmiş, uzanım nerede, hız ne tarafa doğru bakar, nerede max, nerede minimum gibi. O yüzden bu temel kavramlar çok çok önemli. Şimdi nereden nereye gidiyorum? Ok yönünde hareket ediyoruz. Bakın hareket yönümüz bu. Demiştik ki hız hareket yönünde olacak. O zaman hız vektörümüz şöyle olacak. Bakalım hız vektörünün bu tarafa doğru olmadığı seçenekleri ne yaptık? Şu şekilde elemiş olduk. Kuvvet ve ivme vektörleri de her zaman kimi görecek dedik? Dengeye doğru, hareket nereye doğru olursa olsun. O zaman şu şekilde baktığımda doğru cevabım D seçeneği olmuş oldu. Devam edelim. Basit harmonik hareket yapan bir cismin konumunun zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir demiş bize. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? İşte periyodu, hızı falan filan demiş. Şimdi bakınız. Konumumuzun maksimum, yani bu bizim uzanımımızın maksimum olduğu yer değil mi? Şu mesafe ne kadarmış? 4. Şu mesafe ne kadarmış? 4. Şimdi dalgayı şu şekilde oluşturduğumuzu bir tam dalga, hani dalgalardan da gördüğümüzde şu bizim için bir tam dalga değil miydi? Bir tam dalganın oluşması için geçen sürede benim için periyot değil miydi? Tamam. O zaman hareketin periyodu <clears throat> 4 saniyedir. Doğru. Bakınız bir tam dalgamız 4 saniyede oluşuyor. Doğru dedik. 3 saniye anında cismin hızı sıfırdır. Şimdi bakınız nerede hızımız sıfırdı bizim? Denge noktasında hızımız maksimum. Şu kenarlarda hızımız sıfırdı. Şimdi bakalım 3. saniye diyor. Şimdi 3. saniyeden nerede olacağız? Bakın şurada bir yerde olacağız. Yani nerede değiliz? Şurada bakın maksimum uzaklıktayız. Burada nerede? Şimdi bakınız şöyle sıfırdan başladık.
4'e geldik. Şuradayız bakın. Şu. Şimdi ne yaptık? Buraya geldik. Denge noktasındayız. Şimdi nereye geldik? Buraya geldik. Şimdi bu arada bir yerdeyiz. 3. saniyede. Bizim bu arada bir yerde hızımız 0 mıdır? Hayır değildir. Eledik. 6. saniye anında cismin ivmesi 16'dır demiş. Şimdi biz 6. saniye anında cismin ivmesine bakalım. A eşittir V kare çarpı nereden buluyorduk? R'den. R'de uzanım ya da 6 saniye sonraki olduğu yerde. <clears throat> Önce açısal hız bulmak istiyorum. 2 pi bölü t. 2 çarpı pi'miz neydi bizim? Baktığımız zaman 3 alınız demiş. Periyodumuz neydi? Bu arada periyodumuza bakacak olursak periyodumuzda kaç bulmuştuk? 4. Buradan sadeleştirdik. Ne oldu? 3 bölü 2 olmuş oldu. Şimdi 3 bölü 2 olduktan sonra devam ediyorum. V karemiz 9 bölü 4 çarpı genliğimiz. Şimdi 6 saniye sonra neredeyiz bakınız? 6 saniye sonra gördüğünüz üzere şu maksimumdu, burası 0. Yani denge noktasındayız. O zaman genliği alacağız. Çarpı 4 gitti. İvmemiz neymiş? 9 santimetre bölü saniye kare. O zaman bu yanlış olmuş oldu. Şimdi şu ikinci öncüle tekrar bir bakmak istiyorum. Cismin 3. saniye anında cismin hızı 0'dır demiş. Şimdi bakalım. 3. saniye anında neredeyiz? Şöyle, pardon biraz önce yanlış gözetmişiz. Bakınız 3. saniyede eksi 4'teyiz. Yani maksimum uzanımdayız. Maksimum uzanımda da hızımız neydi arkadaşlar? 0'dı. Lütfen biraz önce yanlış saymışım. Düzelttik. O zaman cevabımız 1 ve 2 olmuş oldu. Devam edelim. Basit harmonik hareket yapan bir cisme etki eden geri çağırıcı kuvvetin büyüklüğü arttıkça niceliklerinden hangilerinin büyüklüğü ne yapar demiş bize? Artar demiş. Şimdi bakalım hangileri artacak. Geri çağırıcı kuvvetin büyüklüğü artsın. Tamam. Şimdi şöyle, şöyle, şöyle. İşte burada hız neydi? Max'tı. Buralarda hız neydi? Şu şekilde 0. Geri çağırıcı kuvvetin maksimum olduğu yerler buralardı bakınız. Doğru mu? Şimdi bize diyor ki geri çağırıcı kuvvetin büyüklüğü arttıkça. Geri çağırıcı kuvvetin büyüklüğü arttıkça biz diyoruz ki hep kuvvet ne yapıyorsa ivme de aynısını yapar. Kuvvet nereye gidiyorsa ivme de aynısını yapar. Şimdi o zaman bizim geri çağırıcı kuvvetimizin büyüklüğü artıyorsa bir kere kesinlikle neyimiz de artar? İvmemiz de artar. Şimdi hıza bakalım. Hızı biz nasıl buluyorduk? V çarpı R'den buluyorduk. V'yi açısal hızı nereden buluyorduk? 2 pi bölü T çarpı R. Şimdi bakıyorum. Burada formülümde geri çağırıcı kuvvetten etkilenen hiçbir şey yok. O zaman hızı eledik.
Aynı şekilde periyodumuzu belirlerken de açısal hızdan 2 pi bölü t yapıyoruz. Bizim açısal hızımız da değişmediğine göre periyodumuz da ne yapmayacak? Etkilenmeyecek. O yüzden cevabım yalnız 3 yani ivme olur diyoruz. Devam edelim. Genliği R olacak şekilde basit harmonik hareket yapan bir cismin hızının konumuna bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre grafikteki R ve V bilinenleriyle cisme ait niceliklerinden hangileri bulunabilir demiş. Bakıyoruz hangileri bulunabilir. Şimdi hızımız ve konumumuz eksi R artı R ve hızı biliyoruz. Bakın R ve V'yi biliyormuşuz. Doğru mu? Şimdi nelere bakabiliriz? Frekans, maksimum ivme, maksimum kuvvet. Şimdi maksimum ivme için A eşittir V kare bölü R. Maksimum ivme diyorsa maksimum uzanım olan genliği alıyorduk. Hızı biliyoruz, R'yi biliyoruz. Evet, maksimum ivmeyi ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Bu cepte. Devam edelim. Frekans demiş. Frekansı nereden bulabilirim? V eşittir neydi? 2 pi R F'ti. Bakın pi'yi 3 alınız demiş. R'yi biliyoruz. V'yi biliyoruz. Ben frekansı da bulabildim. Bu da tamam. Şimdi maksimum kuvveti bulurken M V kare bölü R yapacağız. Evet, bunu bulabiliyoruz. Ama maksimum kuvvet için bakın gençlik neye ihtiyacım var? Kütleye. Kütleyi vermiş mi bana? Hayır. O yüzden maksimum kuvveti bulamam. Cevabım Ceyhan 1 ve 2 olmuş oldu. Basit harmonik hareket yapan cisimle ilgili cisme etkeden geri çağırıcı kuvvet dengeden uzaklaştıkça artar. Cisim hareketi boyunca düzgün doğrusal hareket yapar. Hareket boyunca cismin hız vektörü ile ivme vektörü birbirine zıttır. Yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi bakalım. Şöyle yine denge noktamızı çizdik. Burası denge K, O, L. Buraya ne dedik? Denge noktası dedik. Cisme etkeden geri çağırıcı kuvvet denge noktasından uzaklaştıkça, evet, çünkü demiştik ki denge noktasından uzaklaştıkça uçlarda geri çağırıcı ve kuvvet maksimum değerini alırken hız buralarda sıfırdı. Yani 1 kesinlikle doğru. Cismin hareketi boyunca düzgün doğrusal hareket yapar. Düzgün doğrusal hareket dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Sabit hızlı hareket. Oysa biz hani ne yapıyoruz? Değişken hızlı hareket yapıyoruz. Hatta ivmemiz bile bizim burada nedir? Sabit ivmeli hareket değildir. İvmemiz de değişken ivmeli hareket yapıyoruz. 2'yi eledik. Hareket boyunca cismin hız vektörü ile ivme vektörü birbirine diktir. Zıttır. Bakalım. Bu tarafa doğru gidiyor olsun. Evet, hız vektörümüz bu tarafa doğruyken ivme vektörümüz bu tarafa doğru oldu. Zıtlığı gördüm mü? Gördüm. Ama ters yönde gideyim. Yani hareketim bu tarafa doğru olsun. O zaman hız vektörü hareket doğrultusunda, ivme vektörü de denge. Bakınız ne oldu? Hız ve ivme vektörünün aynı yönlü olduğu anı da bulduğum için ve bu soru kesinlikle sorusu olduğu için 3'ü de eledim. O yüzden cevabım yalnız 1 oldu.
Devam edelim. Esnek bir yayın ucunda basit harmonik hareket yapan 2 kilogram kütleli bir cisme etkiyen kuvvetin uzanıma bağlı grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cismin yaptığı hareketin frekansı kaç saniye üzeri eksi 1'dir demiş bize, bakalım. Şimdi hareketin frekansını soruyor. Kuvvet uzanım grafiği vermiş. Şimdi o zaman F eşittir K çarpı X'ten neyi bulabiliriz? Kuvvet uzanım frekans demiş. Esnek bir yayın kuvvetin uzanıma bağlı. F'imiz kaç? 20. K çarpı X'imiz kaçmış? 10 santim. Bu da ne olur? Metreye çevirirsek şöyle yapalım. 0,1 metre yapar. Buradan K'yı kaç buldum? 200 buldum. Bize hareketin frekansını soruyordu. Frekansı da şuradan bulabilirim ya da şuradan bulabilirim diyorum. Doğru mu? Şimdi neyi bulmamız lazım o zaman bizim? Ya da periyodunu bulalım. T eşittir 2pi neydi? M bölü K. Şimdi arkadaşlar bu araya gözümden kaçmış, dikkatimden kaçmış. Bu aslında bir sonraki videoya koymak istediğim konulardandı. Yay sarkaç ve basit sarkaçların periyotlarını bulma formülleri. Burada elimizde ne var? Yay sarkacı. Yay sarkacın periyodunda biz T eşittir 2pi kök içinde M bölü K formülüyle buluyoruz. Hatta bunu tam ek diye de ezberletiyordum size. 2pi M bölü K'dan şimdi periyodunu bulacağız. T eşittir 2 çarpı 3 kök içinde kütlemiz 2. K'yı da kaç bulmuştuk? 200. Şimdi sadeleştirdik, 1 bölü 100 oldu. Kök dışına nasıl çıkacak? T eşittir 6 bölü bu da 10 olarak çıktı. Ama bana frekansı soruyor. Frekans periyodun tersiydi. 10 bölü 6. Sadeleştirdik. 5 bölü 3. Yani doğru cevabımız C seçeneği oldu. Genliği R, periyodu T, maksimum ivme büyüklüğü A olacak şekilde basit harmonik hareket yapan bir cismin denge konumundan geçtikten T bölü 12 süre sonra uzanımının ve ivmesinin büyüklükleri için ne söylenebilir demiş bize. Şimdi bakalım. Şöyle, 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 şöyle yaptık. Şimdi biraz önce bunu ne yapmıştım size zaten? Söylemiştim hani içler ve dışlar diye. Biz içleri T bölü 12 sürede, dışları da ne yapıyorduk? Bakınız T bölü 6 sürede alıyorduk. Bunu gösterdik. Şurası denge noktası K, L. Diyor ki genliği R, periyodu T, maksimum A olacak şekilde basit harmonik yapan bir cismin denge konumundan geçtikten T bölü 12 süre sonra. Yani buradayız bakınız. Şimdi uzanım ve ivmesinin büyüklükleri için biz genliğine ne demiştik? Bunun R. Bu T bölü 12'ler içinde bunların ne olması gerekiyordu? Eşit. O zaman uzanımı T bölü 2 süre sonra ne olacak? R bölü 2 olmuş olacak. Bu tamam. Şimdi ivmesinin büyüklüğü. Şimdi biz maksimum ivmeyi bulurken diyorduk ki V kare çarpı R. Buna ne demişiz? Maksimum ivmemize A demişiz. Bu cepte.
Daha sonra bize şurayı soruyor. A üssü diyelim. V kare çarpı buradaki uzanımımızın da R bölü 2 olduğunu söyledik. Ne oldu bakınız bu da A bölü 2. Yani R bölü 2'ye A bölü 2, cevabım B seçeneği olur. Okuyalım bakalım. Uzun bir soru olmuş. Bir öğrenci iki nokta arasında basit harmonik hareket yapan bir cismin hareketinin uç noktalarındaki hızının değerinin sıfır olmasına rağmen ivmesinin maksimum değerde olmasına şaşırıp bu durumun nedenini öğretmenine sormuştur. Buna göre bu durumu öğrencisine açıklamak için öğretmenden uç noktalarda cisme etki eden kuvvet maksimumdur. Uç noktalarda hızın sıfır olması anlıktır. Cisim bu noktada bir anlık durup yön değiştirmiştir. Cismin kütlesi çok küçüktür. İle verilen açıklamalardan hangisini yapması beklenir? Şimdi bakınız şöyle bir titreşim hareketi şuradan bırakmış olalım. İşte burası denge noktası. Çünkü biz basit harmonik hareket için ne demiştik? Çembersel hareketin iz düşümü demiştik. Yani çembersel hareket yapacak. Şimdi burası denge noktası. Salıncağı düşünün. Dengedesiniz. İşte yukarıya doğru gittiniz. İşte harekete başladınız. Şöyle sallanıyorsunuz. Şimdi buraya geldiğinizde bu tarafa doğru harekete başlayabilmeniz için anlık olarak hızınız sıfır olsun ki bu tarafa doğru geri dönebilesiniz. Doğru mu? Şimdi ve burada şu kısımda anlık olarak hızınız sıfır oldu ya, hareketin başlayabilmesi için cisme etkeden kuvvetin de ne olması lazım? Maksimum bu kuvvet olsun ki harekete başlayabilelim. Şimdi o zaman uç noktalarda cisme etkeden kuvvet maksimumdur. Evet, bu hocanın cevaplarından biri bu olacak. Diğeri ise uç noktalardaki hız ne dedik bakın anlık olarak sıfırdır. Sonra ne yapacak? Yön değiştirerek diğer tarafa doğru hareketine başlayacak. Cismin kütlesi. Cismin kütlesiyle alakalı bizim şu an hiçbir bağlantımız yok. Zaten hani enerji hesabıyla bile hızı hesaplamaya kalksak zaten buradaki potansiyel buradaki kinetiğe eşit olacağı için yine kütleyle bir alakamız yok. O halde doğru cevabımız C seçeneği 1 ve 2 oldu. Ve geldik son sorumuza. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir yerde bungee jumping yapan bir sporcu hareketinin en alt noktasında şekildeki anda ulaşmıştır. Buna göre sporcu bu anda sporcuya etki eden geri çağırıcı kuvvet maksimumdur. Sporcunun hızı sıfırdır. Sporcuya etki eden kuvvetin büyüklüğü ağırlığına eşittir. Yargılarından hangileri doğrudur demiş bize. Şimdi bakalım burada nasıl yorumlayacağım. Şimdi bungee jumping ipi esnek bir ip olduğu için en aşağıya vurduktan sonra ne yapacak bu? Bu özelliği durana kadar basit harmonik hareket yaptığını düşüneceğiz. İki nokta arasında ne yapıyoruz? Basit harmonik hareket yapıyoruz. Şurası denge noktası, burası en alt. İşte ne yapıyor? Şu arada gidip gelecek dengeye ulaşıncaya kadar.
Şimdi en alt noktaya geldiğimiz zaman biz en alt noktadayken ne demiştik bizim? Anlık olarak burada hızımızın ne olmasını bekliyorduk? Sıfır. Hızın sıfır olduğu bu anlık uçta bizim geri çağırıcı kuvvetimiz ve ivmemiz hangi değerini alıyordu? Maksimum değerini. O zaman 1 ve 2 ne olmuş oldu? Bakınız doğru. Sporcuya etki eden net kuvvetin büyüklüğü ağırlığa eşittir. Şimdi sporcuya etki eden net kuvvetin büyüklüğü ağırlığa eşittir. De şöyle yapalım arkadaşlar. Yargılarından hangileri doğrudur? Kitapta soru şu şekilde, üçüncü öncül değişik. Orayı düzelteyim hemen. Kitap elinizde farklı olmasın. Sporcunun ivmesi sıfırdır. Sporcunun ivmesi sıfırdır. Aslında burada üçüncü öncül cevabı yazmışız biz. Sporcunun ivmesi sıfırdır. Şimdi bizim bu en alta geldiğimizde sporcunun ivmesinin sıfır olması demek ne demek? Önce onu anlayalım. Sporcunun ivmesinin sıfır olması için cismin üzerine etki eden net kuvvetin ne olması lazım? Sıfır. Cismin üzerine etki eden net kuvvetin sıfır olması demek cismin üzerine etki eden kuvvetin ağırlığa eşit olması demek. Oysa biz buraya geldiğimizde en alt noktaya geldiğimizde cismin üzerine etki eden geri çağırıcı kuvvetin ne olduğunu biliyoruz. Maksimum. Kuvvetin maksimum olduğu yerde ivmemiz de nedir gençlik? Maksimumdur. O yüzden cevabımız 1 ve 2 olmuş oldu. Bir sonraki basit harmonik hareket videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.